Bugün Muğla'nın Fethiye ilçesine bağlı Patlangıç mahallesinde Mehmet Oksaş ve Nihat Oksaş Babaoğlu'nun işletmesine misafir olduk. Burada besi danalarını besliyoruz beraber. Aynı zamanda da yan tarafta standart bir besi yemiyle karşılaştırmalı mukayeseli besleme yapıyoruz. Şimdi abi burada arkamızda üç tane dana var.
Evet.
yirmi Mayıs iki bin yirmi üçte bu hayvanları beslemeye başladık. Mevcut olarak abi kaç kilo arpa veriyoruz? Ne kadar yem veriyoruz akıllı yem olarak?
Şu andaki verdiğimiz arpa öğün başı üç buçuk kilo arpa, yüz elli gram akıllı yem, yirmi beş gram da besi premiksi.
Yani on iki aylık olmasına rağmen ciddi bir içi dolu abi.
Aynen.
Bunlara standart bir fabrika yem veriyoruz. Besi yemi şeklinde. Şimdi iki grubu mukayese etmiş oluyorsunuz. Az önce Nihat Bey'le sorduk. E, akıllı yemle beslenen grup dedi, göz dolduruyor dedi.
Göz dolduruyor.
Sizin de kanaatiniz o yönde mi?
Aynen.
O şekilde abi.
Yani bir ay, bir buçuk ay daha bakıp bunlara da akıllı yeme geçmeyi düşünüyoruz.
Herkese merhabalar. Bugün Muğla'nın Fethiye ilçesine bağlı Patlangıç mahallesinde Mehmet Oksaş ve Nihat Oksaş Babaoğlu'nun işletmesine misafir olduk. Burada besi danalarını besliyoruz beraber. E, Mayıs ayı içerisinden beri. Yanımda Mehmet abi var. Buradaki danaların beslenmesi kısmını sizlere aktarmak istiyoruz. Aynı zamanda da yan tarafta standart bir besi yemiyle karşılaştırmalı mukayeseli besleme yapıyoruz. Bunlara ilişkin detayları sizlere aktarmak istiyorum. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi lütfen unutmayın. Şu an akşam saatindeyiz. Bu konuda da e, özür dileriz. Bize gün yetmiyor çünkü. Ondan dolayı bu saate kaldık yani. Şimdi de kusura bakmayın. Mehmet abime dönüyorum. Mehmet abi merhabalar.
Merhaba efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi. Sağ olun. Çok teşekkürler. Öncelikle bu saate kadar geç kaldık. Sizi beklettik. Kusura bakmayın.
Yok, önemli değil.
Ama bizde iş aşkı var. İş aşkı olduğu için de e, niyetine çıktığımız bir planı bitirelim istedik açıkçası. Onun için gelmiş olduk buraya.
Sa- sağ olun.
Siz de sağ olun abi. E, ne zamandan beri hayvancılıkla uğraşıyorsunuz abi? Hani biraz ailenizdeki hayvancılık geçmişinize de e, dem vurabilirsiniz.
Ya bizim hayvancılık geçmişimiz e, nineden deden, dededen geliyor. E, nineler konar göçer yörüktü. Daha önceleri buradan Yaylakınak'a göçerdik.
Tamam.
Oradan tekrar kış sezonunda Fethiye göçerlerdi.
Aşağı inerlerde sıcak sahil tarafına.
Aşağı inerlerdi sahile. Ama e, seksen yılından beri e, artık o keçi çobancılığını diyeyim bıraktık.
Tamam.
E, büyükbaş hayvancılığına döndük. seksen yılından beri de büyükbaş uğraşıyoruz.
Büyükbaşla uğraşıyoruz. Keçi kısmını tasfiye ettik, bıraktık.
Evet.
E, seksen yılından beri de hep burada mıyız abi? Şu bahçede miyiz?
Evet.
E, yaklaşık bir otuz kırk üç sene falan olmuş.
kırk üç yıldan beri büyükbaş var e, bu işletmede.
Burada. Çok güzel. Aynı zamanda yan tarafta bir de e, sera var.
Evet.
Serada da e, size sordum işte kıvırcık artı bir de fasulye ağırlıklı yetiştirildi diyor.
Fasulye yetiştiriliyor şu anda. Eskiden domates vardı.
Tamam.
E, Şimdi domates işini bıraktık. Sade kıvırcık yapıyoruz. Artık hayvanlar da çoğalttık.
Evet. Evet abi.
Şimdi biraz az ama daha önceleri bir kırk kadar vardı. Bir düşürdük şimdi.
Doğrudur abi.
Artık yirmi yirmi beş hayvanla devam ediyoruz.
Çok güzel. Şimdi tabii Fethiye deyince insanın aklına bir sayfiye alanı geliyor. Tatil beldesi.
Tur- turizm gelir ilk.
Turizm aklına, aklına geliyor. Ölü Deniz geliyor. İşte pa- paraşüt, yamaç paraşütleri falan geliyor.
Evet. Havada yamaç paraşütü.
Biz hani dışarıdan bakan bir insan olarak bunlar aklımıza geliyor. Tabii yazın nüfus muhtemelen artıyor. Kışın belli bir seviyede kalıyor.
Artıyor. Evet.
Yer, yerel e, işte burada sakinleri olmuş oluyor.
Hı hı.
Tabii siz de şehrin çok yakınındasınız. Yani Fethiye tabii büyüyünce burası bir mahalle sayılıyor.
Artık.
Eskiden köy dediniz.
Evet.
E, bu insanların süt e, içmesi gerekiyor. İşte et tüketmesi gerekiyor.
Evet.
E, siz mesela e, ineklerinizden çıkan sütü ve eti nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ee, ineklerden çıkan sütü eşim parakende olarak değerlendiriyoruz.
Neler yapıyorsunuz? Tamam.
Artarsa da e, mandıralara bırakıyoruz.
Toptan olarak satışınız gerçekleşiyor.
Evet, toptan satıyoruz.
Çok güzel.
E, eti de buradaki yerel kasaplarda değerlendiriyoruz.
E, o yerel kasaplarda bu bölgedeki otellere veriyorlar.
Evet, otellere
Hem yerli hem yabancı turistlerin boğazından geçmiş oluyor.
aynen.
Yani akıllı yemlerle de beslenen hayvanların e, etleri e, yurt dışındaki birçok misafire nasip oluyor diyebiliriz yani, ya da olacak diyebiliriz.
Aynen.
Çünkü yeni besleme yapıyoruz yani açıkçası.
Olacak diyelim. Evet.
Şimdi abi burada arkamızda üç tane dana var.
Evet.
E, yirmi Mayıs iki bin yirmi üçte e, bu hayvanları beslemeye başladık. Akıllı besi yemiyle.
Doğrudur. Akıllı besi yemiyle.
E, şu anda e, yaklaşık dört ay olmuş. yirmi Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, yani üç buçuk ay olmuş.
Evet.
üç buçuk aydan beri besliyoruz. Bu süre zarfında sıcak bir yaz dönemi geçirdik.
Evet. elli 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 iki dereceleri gördük.
elli iki dereceleri.
Evet.
Oo. Ya bizim Çanakkale'ye göre biz de kırkları falan gördük ama burası çok daha hakeza bir sıcaklık var. E, nem de ona göre tabii buharlaşma da fazla olduğu için.
Aynen.
Şimdi e, oğlunuz Nihat'la da uzaktan bir bağlantı yaptık yani.
Evet.
Ondan da teknik detayları aldık. Yazılı olarak da e, notlarımızı aldık. Şimdi burada izleyenlerle nasıl beslediğimizi bir paylaşabilirsek iyi olur. E, mevcut olarak abi kaç kilo arpa veriyoruz? Ne kadar yem veriyoruz akıllı yem olarak?
Şu andaki verdiğimiz arpa e, öğün başı üç buçuk kilo arpa, e, üç yüz elli gram akıllı yem, e, yirmi beş gram da besi premiksi.
yirmi beş gram da Doktor Derman besi premix şeklinde.
Evet.
Tamam, çok güzel.
E, saman da yiyebildikleri kadar.
Önlerinde duruyor serbest vaziyette.
Ha, duruyor serbest şekilde.
Yani günlük olarak da iki öğün yapıyoruz.
İki öğün.
yedi kilo arpa ezmesi.
Evet.
Ondan sonra yedi yüz gram akıllı besi yemi, elli gram besi premix, samanda üç kilo dört kilo ne kadar yerse şeklinde bir hesabımız var.
elli gram da besi premiksi. Ne kadar yerse.
İlk başladığımızda mesela Mayıs ayı içerisinde altı yüz gramla falan başladınız sanırım.
E, sabah akşam üç yüz gram üç yüz gram şeklinde. E, bir ara e, Nihat Bey'le de görüştük. Şimdi on beş Temmuz on beş Ağustos arası o bahsettiğiniz anormal bir sıcaklar oldu.
Sıcaklarda besi durdu.
Aynen.
Yani yemediler bile.
E, siz dediniz ki bir günlük istikakı bir buçuk güne taşıdılar.
Evet.
Yani iki öğünde verileni üçüncü öğüne de sarkıtıp dördüncü öğünde tekrardan bir tazeleme yapıldı.
Sarkıttılar.
Dolayısıyla bu da hayvanların tabii canlı ağırlık e, şeyinde artışlarında bir miktar e, düşüşle ve yavaşlama olmuş oldu.
Yavaşlama oldu.
Tabii şu anda biz gelirken hava falan iyiydi. yirmi dokuz derece falan da hatta bu bir hafta oldu, yağmur falan da var.
Aynen. Dün iki gündür beri yağmur geçişleri oldu. Ee, bir, bir haftadan beri de normal mevsim normallerine dönünce hava e, yemeleri düzeldi.
Dönünce çok güzel.
Yem arttırmıyorlar.
Zaten şu anda saat yaklaşık sekiz oldu herhalde. Bir bakayım şuradan hemen.
dokuza doğru geliyor zaten.
sekiz buçuk gibi. Ne zaman akşam yemi vermiştik abi?
Ee, e, altı buçukta
altı buçuk gibi. Yani ya iki saat içerisinde almaları gereken gıdayı almışlar.
aldılar.
Şu an rahatlar.
Biz olmasak zaten şu anda dinlenmedelerdi.
Evet, yatıyorlardı. E biz işte girince ayağa kalktılar dediğiniz gibi.
Evet.
Şimdi abi şunların bir de yaşlarını soralım. Bir tane burada e, Charolais melezi var. Ondan sonra iki tane de Holstein var.
Evet.
E, şimdi Nihat Bey'le de konuştuk. E, Charolais olan en küçük on iki aylık.
En küçük on iki aylık.
O yani on iki aylık olmasına rağmen ciddi bir içi dolu abi.
Aynen.
Yani
E, ille e, beside büyük e, şey et ırkı olması gerekiyor gibi geliyor bana.
evet, yani
Süt ırkınla besi bir yere kadar.
bir yere kadar. Haklısınız. Yani bunlar da Holstein. Ee, küçük olan bir Holstein var. on üç aylık. Diğer büyük Holstein var.
Evet.
on dört aylık şeklinde.
on dört aylık.
Aralarında bir ay var.
Evet.
Ee, bu tabii Holstein'da daha kemikli bir hayvan. Yani nispeten arada iki ay da var.
Evet.
Hani boy farkı olarak da biraz daha e, boylu.
Boylu.
Yavaş yavaş da içini doldurmaya başlamış. Ense kalınlaşmış.
Hı hı.
E, zaten biz Holstein hayvanlarda on beş on altı aylıkken daha da bir açıldığını, yani içinin dolduğunu görebiliyoruz.
on altı aylıktan sonra.
İlk etapta bir kemik kısmını geliştiriyor.
Evet.
Boy yapıyor, sal yapıyor şeklinde.
Hı hı.
E, dolayısıyla sizin nihai hedefiniz ne zaman abi? Bunları ne zaman kestirmeyi planlıyorsunuz?
Bunları Ocak sonuna, Şubat sonuna kadar bakacağız. Yani bes alma durumlarına
Besi alma durumlarına göre yani yaklaşık yedi yüz sekiz yüz belki dokuz yüz kiloya kadar taşımayı düşünüyorsunuz bölge için.
çıkarmayı düşünüyoruz. Evet.
Şimdi bir de dediniz ki bu hayvanları ilk başlangıçta bir buzağı yemi verdik. Farklı bir marka denemiştiniz.
Evet.
Orada bir miktar bir içerikte zayıflık varmış herhalde.
Zayıflık vardı. Gelişim çok yavaş oldu. Bizim istediğimiz randımanı alamadı yani buzağı iken.
Sonrasında mı akıllı besi yemini devreye soktuk?
Evet, sonrasında akıllı besiyimini devreye soktuk.
Nasıl oldu abi? Orada bir telafi besi mi oldu? Daha mı iyi açıldılar hayvanlar?
Daha iyi açıldılar.
Daha iyi bir için dolmasını gördük herhalde boy ve sal olarak.
Evet. Yani Temmuz on beşe kadar gidişat iyiydi ama Temmuz on beşten sonra e, gerileme oldu sıcaktan dolayı.
Gerileme oldu. Şimdi Eylül'ün mesela altısındayız şu anda. E, havalar serinlemesiyle beraber o bir ay içerisinde gerilemenin telafi besisini bu ay başlayacaklar yapmaya. Yani bir, bir buçuk ay boyunca normalde atıyorum Temmuz, Ağustos'ta otuz beş kırk kilo diyelim aldıklarını farz edelim.
Evet. Yemeleri düzeldi.
Ölçemedik. Yani şeyle ölçüm oluyor, iple vesaire ama e, şimdi orada bir on on beş kilo ekstradan bir iştahları olacaktır. Telafi besi yapabiliriz yani o dönem olacak.
Çünkü yemeleri düzeldi şu anda.
Evet. Bir de şimdi sizin abi iki tane bir deneme grubu kısım var.
Evet.
E, burada hayvanlar. Bunlara standart bir fabrika yem veriyoruz. Besi yemi şeklinde. Bir palet yemle besleniyor.
Evet.
Şu anda tüketimleri devam ediyor. E, bunların bir tanesi hatta Akbaş, simental melezli.
Akbaş.
Bir tanesi Holstein, bir Amerikan Holstein'i gibi böyle akıtma kafa diyoruz biz buna.
Holstein.
E, bunları nasıl besliyoruz abi? Kaç kilo yem veriyoruz?
Bunlara da e, günlük e, üç kilo normal besi yemi.
Sabah üç kilo, akşam üç kilo.
Sabah üç kilo. Evet. E, yedi, öğün başı da yedi yüz ellişer gram e, arpa ezmesi giriyorum.
Tamam. Arpa ezmesi. Yani altı kilo standart bir fabrika yemi yiyorlar. Besi yemi.
Evet.
E, bir buçuk kilo da arpa ezmesi tüketiyorlar.
Aynen.
Saman yine serbest.
Serbest.
Ortalama üç kilo e, diyebiliriz. Ondan sonra suları yine aynı şekilde serbest.
Su serbest.
Yeterli bir padok genişlikleri var. Yani hayvanlar ne çok atlamaya müsait ne de çok aşırı e, bir tabii yani ne geniş ne dar diyebiliriz.
Hı hı. Sıkışmaya müsait.
Gayet yeterli.
Aynen.
E, bunlarla tabii şimdi iki grubu mukayese etmiş oluyorsunuz. Az önce Nihat Bey'le sorduk. E, akıllı yemle beslenen grup dedi bir tık daha sanki dedi göz dolduruyor dedi.
Göz dolduruyor.
Sizin de kanaatiniz o yönde mi?
Aynen.
O şekilde abi.
Yani bir ay, bir buçuk ay daha bakıp belki bunlara da akıllı yeme geçmeyi düşünüyoruz.
Evet. Yani o konuda bir kanaat getirdik yani.
Evet.
Bir karşılaştırma. Zaten biz üreticilerimizle hep şöyle konuşuyoruz. Bize mesela bir padok verin abi. Yani hayvanlarınızın dörtte birini biz bakalım. Orada bir de yani hem göz kararı olur, imkanı olanlar teraziyle tartabilir şeklinde. Siz karar verin şeklinde bir düşeyimiz oluyor, teklifimiz oluyor. Sonrasında sizin dediğiniz gibi abi evet diyorsunuz. Hani bu yem kendini belli ediyor. Çünkü dengeli içeriğini mesela bitkisel proteinlerden mütevellit organik mineraller var. Hayvana bu yarıyor. Yani genetik olarak kapasiteyi ortaya çıkartmış oluyor. Ee, bunları da geçebiliriz. Problem yok. Yani siz kanaat getirdikten sonra bizim için problem yok yani.
Yani
Biraz daha fazla yem göndermiş oluruz size.
yani bunlara da aynen.
Ee, öyle söyleyebiliriz.
Ama e, getirisi var.
Evet abi. Haklısınız. Bir de aynı zamanda şimdi bu tahıl ağırlıklı bir yem olduğu için tahılın ne kadar işletmeye uygunsa mesela geliş kısmı o kadar maliyet de aşağı düşüyor. Kendi mesela çiftçilik yapma imkanı olan üreticilerimiz var. Bir de böyle şehirlere çok yakın üreticilerimiz var. Hani tarlası sınırlı olan, çiftçilik yapma imkanı olmayan üreticilerimiz var.
Aynen.
Hani özellikle bu hayvanları bu şekilde beslediğimiz zaman harman sezonunda ya da T M O'daki sübvansiyonlu tahılları işletmemize kazandırmak Karlılığımızı arttıracaktır abi.
Aynen.
Hani onu da buradaki izleyenlerle paylaşmış olalım. Çünkü tahıl fiyatları diyelim ki çıplak arpa kaç para?
Şu anda tamam.
beş buçuk lira, belki altı lira.
beş liraya burada normal piyasadan toplayabilirsin istediğin kadar.
Arpa mı diyorsun?
Aynen.
Güzel değil mi? Hektolitresi böyle şey dolgun yani ton mu?
Birinci sınıf diye.
Birinci sınıf beş lira mesela.
beş liraya alırsın.
Hani bu aslında bir açıdan acı. Yani sadece tarımsal üretim yapan bir üretici için acı bir durum beş T L.
Acı. Acı bir durum.
Ama e, bunu ete çevirdiğimiz zaman da aslında etin maliyeti, yani dananın besleme maliyeti düşeceği için kar marjımızı bizim yukarı taşıyacak bir unsur.
Evet. Yukarı taşıyacak.
Tabii burada bunu e, izleyen kasaplar hemen e, bıçaklarını masaklarla falan bilemesinler ama burada üreticimiz ayakta kalması gerekiyor, durması gerekiyor.
Aynen.
Aynı şekilde arpayı üreten tarım çiftçisi de ayakta kalması gerekiyor.
Ayakta kalması lazım.
Ama şu var, tarıma dayalı hayvancılık yapıldığında iki işletmede e, üreticinin ise eğer, evet arpa ucuz serbest piyasaya satıldığında ama bunu ete çevirdiğimiz zaman ya da süte çevirdiğimiz zaman arkadaki inekler gibi bu sefer katma değeri artmış oluyor açıkçası.
Aynen. Artıyor. Aynen.
E, bu buzağları hep siz mi yetiştiriyorsunuz abi? Buradaki ineklerden
Evet. Anne yavru. Anne yavru.
dışarıdan yavru almak yok.
Yok.
Tamamen kendi içinde dönen bir sistem var burada.
Evet. Kendi içinde dönem sistem var.
Ağırlıklı.
kırk başa kadar çıktı burası.
Tamam, çok güzel.
E, şu anda yirmi beş civarları
Çok güzel abi. Şu an kapasite yine kırka çıkabilir herhalde.
çıkabilir.
Tabii alan olarak müsait.
Ama e, önümüzdeki yıllar bizim yaylamızda dedim ya biraz önce konar göçerdik.
Evet.
E, oraya bir besi işletmesi kurmayı düşünüyoruz. Sade besi.
Özellikle bu yazdan bir sonuç çıkartarak mı buna karar verdiniz?
Aynen. Çünkü besi serin, oradaki besleyen arkadaşlar var.
Serin iklim istiyor.
E, Bize göre e, bu stresi fazla yaşamıyorlar.
Çok güzel. Yani buradaki süreç abi belli bir zaman orada beş altı ay durabilir ya da tamamen durabilir.
Aynen.
Zaten sıcak bölgedeyiz.
Hı hı.
Dolayısıyla bu besi kısmını şey yapmış oluyoruz.
Besi.
Evet.
Süt de aynı. Sütte bile düşüyor yani.
Aynen öyle. Sütte de stres oluşuyor.
Yani ne kadar vantilatör de koysak, koyan arkadaşlar da var burada.
Hı hı.
Bir, bir randıman olmuyor.
Pek bir fayda etmedi.
Çünkü elli iki derece, elli iki dereceyi üflüyor o.
Aynen öyle. Bravo.
otuz dereceye düşürüp düşürmüyor bize.
Kesinlikle abi.
<laughs> Aynen.
Aynen öyle. Evet, coğrafyanın zor olduğu ama kendi içinde de avantajları olan e, bir yerdeyiz. Fethiye'deyiz.
Aynen.
E, bilgileri bizimle paylaştınız. Çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz efendim.
Mehmet abi çok sağ olun. Nihat Bey'e de çok selamlar buradan.
Ederim aleykümselam.
E, o şekilde.
Ayağınıza sağlık.
Sağ olun abi. Çok teşekkür ediyoruz. Eyvallah. Sizler de yem sipariş nokta com inceleyerek yemlerimizi sipariş verebilirsiniz. Sizlere de bu yemleri gönderebiliriz. Ee, biz hizmete her zaman hazırız yani. Ee, akşam da olsa üreticilerimizin zaten mesai kavramı yok. Bizim de yok bu sektörde olduğumuz için.
Aynen. Tarımda mesai diye bir şey yok.
Aynen öyle. Çok teşekkür ediyoruz Mehmet abi. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ee, bizleri takip etmeye devam edin. Bir başka programda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Hoşça kalın.